Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu atlas çiçeğimizin saksısını değiştireceğiz arkadaşlar. Çiçekleri de geçti ve çok sıkıştı. Bu şekilde bir atlasımız var. Lepismium diye geçiyor adı ama bir atlas çiçeğidir arkadaşlar. Kaktüs sukulent grubuna aittir. Yalnız şöyle bir şey var. Şöyle büyük bir saksıya alacağım onu çünkü gayet büyük saksı. Çiçeğim de gayet büyük. Ama bakın bu saksının dibinde drenajında şöyle kapalı arkadaşlar. Altı çıkmaz bu şekilde. Ben de buradan bu şekilde delikler açtım drenajını sağlamak için. Ve altına da biraz strafor birkaç parça ekleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi toprağımı koyuyorum. Toprağım normal sukulent toprağı arkadaşlar. İçinde pomza, lav taşı, vermikülit, perlit ve biliyorsunuz benim olmazsa olmazlarımdan yanmış hayvan gübresi, kil bilyesi. Toprağım gayet zengin. Şimdi çiçeğimizin askısını çıkartıyoruz. İlk bundan başlayalım. Evet, çıkardık. Şimdi toprağından arındıralım. Bakın toprağı çok keçeleşmiş. Bunu kısa bir süre önce almıştım. Ama toprağı bayağı bir keçeli arkadaşlar. Bakın. Önce bu topraktan arındırmamız şart. Ama bitkimiz büyük olduğu için dikkat etmemiz gerekiyor. Küçük küçük çiçekler açıyor arkadaşlar. Beyaz. İri çiçekli atlaslardan biraz farklı. Bakın bu üretim torfu ve çok sağlıksız. Görebiliyor musunuz? Resmen keçeleşmiş. Bakın. Birkaç tane fideden oluşuyor sanırım bu. Acaba tek tek ayırabilecek miyiz? Köklerini kontrol ediyorum herhangi bir hastalığı var mı diye.
Hayır, gayet sağlıklı. Bakın. Kökleri çok sıkışmış arkadaşlar. Bu şekilde hafif ölmüş kökleri de arındırırsak daha iyi gelişecek. Ben bunun gelişimini sizlerle paylaşacağım farklı bir videoda. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunlar ücretsizdir. Bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet. Bu şekilde tek tek hepsini temizliyorum. Bakın içlerinde yabani otlar bitmiş. Görebiliyor musunuz? Bakın. Ölü kökleri ayıklıyoruz bu şekilde. Bütün üretim torfundan ayıkladık bu şekilde. Şu kırılanları da atmıyoruz. Onları da ilave edebiliriz. Şu yabani otları bir güzel seçiyoruz. Atlasların aslında bakımı çok basit arkadaşlar. Oldukça kolay. Ben bunun çiçeklerinin çok küçük olmasına rağmen seviyorum ben bu türü. Edinmeyi de istiyordum. Bakın. Her yerden, toprağa değen yerlerden köklenebiliyor arkadaşlar. İnce olduğu için bayağı bir dolanmış. Birbirinden kurtarmamız gerekiyor. Bitkimiz hava alsın. Şunda hafif bir çürüme var. Onları keselim. Biraz daha toprak ilave edeyim. Köklerini kontrol ettikten sonra ve üretim torfundan arındırdıktan sonra ekimini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde. Ben uzun olan dalları saksının etrafına ekmeye karar verdim. Uzantıları aşağıya doğru sarksın diye. Kısa olanları da ortalarda bir yerde ekmeyi düşünüyorum. Ve bu bitkimi yaklaşık bir hafta 10 gün kadar sulamayı düşünmüyorum. Çünkü suladığımız zaman köklerde çürümeler oluyor. Bunu olmasını tabii ki de istemediğimiz için bu şekilde kök budaması yaptığımız bitkilerde muhakkak bir hafta 10 gün süreyle beklenmesi gerekiyor. Ondan sonra sulanması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu saksının askılıklarını neden çıkarmıyorsunuz? Ekimi daha kolay olur.
Arkadaşlar saksımın askılıklarını çıkaramadım. Çok sıkı bir şekilde monte edilmiş ve daha fazla uğraşmak istemedim çünkü çok zordu, çıkaramadım bir türlü. Bu şekilde de ekimini gerçekleştirebildim. Bazı saksıları bu şekilde bizi yorabiliyor. Ama yine de bu işi sevdiğimiz için ve bitkilerle haşır neşir olduğumuz için bunlara da göz yummak zorundayız. Şimdi bu şekilde bütün bitkilerimizi ektikten sonra yalnız şöyle bir şeye rastladım. Çiçeğimde farklı bir çeliğe rastladım. Bunlar düz şeklinde olmasına rağmen bir tane kökünde üçgen şeklini alan bir tane çeliğe rastladım. Kristat mı oluyor yoksa kendi mi bu türde bilmiyorum. Onu gözlemleyeceğim ve bu şekilde. Şimdi bakın bu atlas çiçeğini dallarından keserek ya da boğum kısmından kopararak da üretimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben diğer atlaslarımda bu şekilde üretimini, çoğaltımını yapıyorum. Yalnız sulamamaya çok çok önem verilmeli. Herhangi bir uzantısını 2-3 yerden keserek çoğaltımını yapabiliyoruz. Yalnız kestiğimiz dalın uzantısına göre ekilmeli. Yani ters şekilde ekilirse kesinlikle bir filizlenme olmayacaktır ve bitkinizi kaybedebilirsiniz. Uzuntusuna bağlı bir şekilde ekimini gerçekleştirmeliyiz ve bitkimizi saksı değişimini yaptıktan sonra ya da ekimini gerçekleştirdikten sonra gölge bir alanda konumlandırmak çok önemli. Suyuna çok önem vermeliyiz. Bakın bu şekilde kırık dalları da ben iliştiriyorum toprağıma. Onları da ziyan etmiyorum. Bu şekilde de çoğaltmış oluyorum bitkimi. Kolay bir şekilde köklenebiliyor. Ve bakın uçlarında kırıklar ya da kurumuş olan yerleri ben kesiyorum. Bu şekilde daha hızlı köklendiğini gördüm. Bakın üçgen şeklini alan bitkim şu gösterdiğim, ucu da kırık bakın. Üçgen şeklini almış. Bakın diğer bitkimden, yapraklarından biraz farklı bir şekilde gelişmiş. Bu farklı mı yoksa atlaslar kristat olur mu? İnanın bununla ilgili bir bilgim yok. Ama bunu birlikte gözlemleyeceğiz ve size bununla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi topraklarım uçmasın diye pomza ve zeolit koyuyorum üstüne. Hem vitamini için de güzel oluyor, hem topraklarım da uçuşmuyor bu şekilde. Nemini koruyor. Toprağım havalanıyor. Arkadaşlar bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.